Herkese merhabalar. Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sıcağı sıcağına Joe Biden'ın 2.25 trilyon dolarlık destek paketinden hangi firmaların, hangi şirketlerin en fazla faydalanacağı üzerindeki düşüncelerimizi paylaşacağız. İlk olarak pakette ne vardı ondan çok kısaca bahsetmek gerekirse en başında altyapı yatırımları diyerek bunun mevcut yolların renovasyonu, köprülerin renovasyonu, ayrıca kamu binalarının, okul vesaire gibi kamu binalarının iyileştirilmesi var. Bunun haricinde yine yaşlıların özellikle bakımını içeren sağlık reformu gibi düşüneceğimiz sağlık destek paketi var. Ayrıca araştırma ve geliştirme başlığı altında iklim dostu uygulamaların hayata geçirilmesi için bir ödenek çıkmış. Bunun bir ucu da tabii ki elektrikli araçlara, elektrikli araç istasyonlarına ve yeşil enerjiye dayanıyor. Şimdi sırayla şuradan ilerleyelim ve elimizdeki listelerimize bir bakalım hangi hisseler iyi görünüyor. İlk olarak bakacağımız tabii bu altyapı konusuyla ilgili olarak altyapı hisseleri başlığı altında inşaat malzemelerine bakalım. Çünkü ne olacak? İnşaatları yapmak için en başta bu inşaatlarda kullanılacak malzemeleri üreten, satan, yapan, eden şirketler bu işlerden fayda etmesi lazım, fayda kazanması lazım. Dönüp baktığınızda şurada isimleri gördüğünüz hepsini şimdi saymayacağım ama Vulcan Materials mesela burada en başta gelenlerinden bir tanesi. Vulcan Materials ne yapar? Gelin ona şöyle bir bakalım. Hemen burada, pardon, hemen açıyorum. Vulcan. Bakın şimdi tanımı itibariyle arayacağımız hisse grubu şu olmalı. Bir kere en başında çimento ve agrega. Agrega nedir? İnşaatta kullanılan, inşaatın yapı taşı olan çakıl vesaire gibi malzemelere genelde agrega deniyor. Tabii bunun üzerinde inşaat demir üretenler de vardır mutlaka. Ne yapıyormuş bunlar? Agrega üretiyorlarmış. Asfalt miksi, asfalt karışımları üretiyorlar. Beton ve çimento üretiyorlar. Dolayısıyla bu tür hisseler bizim için bu dönemde uzun uzun vade için ama konuşuyorum, favori hisselerden bazıları olacaktır. Ama bu arada şunu en başından söylemek lazım. Bu yayında konuşacağımız hisselerin hiçbirisi Tesla gibi mesela aldık bugün. Ondan sonra işte önümüzdeki cumaya kadar %22 kar marjı yaratmasını beklediğimiz hisseler değil. Bunlar gerçek anlamda yatırım hisseleri olacak ve belirli bir temaya dayanan hisseler olacak. Sonuçta dönüp baktığınızda Biden'ın planı, Biden önümüzdeki 4 senenin başkanı olarak seçilmiş olabilir ama bu planın uygulanması önümüzdeki 8 seneyi alacak. Hatta yine planın detaylarına baktığımızda bu 8 senelik uygulama sürecine konu olacak yatırımların finansmanı da vergilerin yükselmesiyle Yaklaşık olarak 16 sene sürecek. Dolayısıyla burada böyle bir döngü devam ediyor. Yani yatırımımızın marjı bu şekilde, zaman marjı bu şekilde olmalı. Şimdi gelin şuradan çok kısaca bu son dönemdeki bu Vulcan Materials hissesinin son dönemdeki hareketine bakalım. Hepsine tek tek bakmayacağız. Sadece içten seçtiğim birkaç tanesine ama genel mantık olarak zaten hepsi o sınıf hisseler oluyor. Gördüğünüz gibi Covid sonrasında birçok hisse gibi bu da çok değer kaybediyor. Ondan sonra da tıkır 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 nakış gibi işleyerek yukarı çıkmaya başlıyor. Burada çok net görünen ve kolayca yakalayabildiğimiz aslında şöyle bir işlem şeyi var, bandı var. Görüyorsunuz buraya kadar şöyle ta geldiğim zaman geçen sene Mayıs'lara kadar, Haziranlara kadar gelen bir işlem marjı var. Şimdi burada düşündüğümüzde şunu bu yatırımın ana teması olarak kabul etmek lazım. Bu kanalın içinde kaldığı sürece bu hisseyi portföyünde tutan birisi güvenlidir, güvenli taraftadır. Ha, ne olur? Siz 170 dolardan alırsınız, hisse gelir 160 dolara ama hala kanalın içindeyse sizin için iyidir. Çünkü bir kere olumlu bir teması var, güçlü bir teması var ve teknik olarak da bunu destekleyen bir trendi var. Dolayısıyla biraz aşağı düşerse bile burada tutmaya devam etmemiz lazım. Ha, ne zaman bunu biraz bizi rahatsız edebilir bu? İşte şuradaki kanalı aşağı doğru kırmaya çalışırsa eğer o zaman birazcık rahatsızlık duyabiliriz. Dolayısıyla burada yine portföy alokasyonu önemli olmak kaydıyla hisselerimize bir kez daha bakıyorum. Vulcan Materials, Martin Marietta Materials, MDU Resources diye geçiyor. Summit Materials, US Concrete, zaten concrete beton demek oluyor, adından belli. Buradaki bu hisseleri kenarda tutalım ve bunlardan ufak porsiyonlar miktarında portföylerimizde bulundurmayı doğru buluyoruz. Bir de öneri bazında değil ama yani bu altyapı işinin nereye gittiğini, piyasanın altyapı konusuna ne kadar para yatırmaya hedeflediğini ve sektörün genelde fiyat olarak nereye gittiğini görmek adına ETF'ler bize çok güzel indikasyonlar verir. Bu her şey için geçerli. Biliyorsunuz ben uzun zamandır bu görüşlerimi ETF'ler üzerinden paylaşıyorum zaten. Bu anlamda da baktığımızda Vanguard'ın ETF'i, kısa ismi WOW, Materials ETF'i ve Global X US Infrastructure adlı ETF burada bize yavaş yavaş söyleyebilirim. Yani tam olarak birebir değildir. Çünkü bu ETF'lerin içinde benim şurada sizinle paylaştığım 5 hisseden çok çok daha fazla hisse var. Tam olarak inşaat malzemeleri, şurada gördüğünüz inşaat malzemelerinin sınırlarını vermez ama çok daha geniş bir spektrumda altyapı hisselerinin nereye gittiği hakkında bilgi verir. Arzu edenler isterlerse ben tek tek hisseyle uğraşmam deyip bu şeyleri de ETF'leri de kullanabilirler tabii.
Şimdi inşaat malzemelerini geçtik. Bir de inşaat işlerini yapacak şirketler var. Yani bu işleri kim yapacak, değil mi? Birileri neticede bu inşaatları yapacak. O yolun renovasyonunu kim yapacak? Birisi yapacak. O köprüyü birisi tekrar güçlendirmesini yapacak. Asfaltını dökecek, bir şeyler olacak, değil mi? Bunu yapacak adamlardan da baktığımızda hisselere şurada gördüğünüz liste var. Şimdi bu listeyi daha önceki yayınlarımızı takip edenler bu listeyi hatırlayabilirler. Çünkü şurada nasıl gidiyoruz onu da göstereyim. TradeAll.com'a geliyoruz. TradeAll.com'a geldikten sonra da şuradan teknik analize geldiğinizde 2 Şubat tarihli yazıya giderseniz şurada en altta yeri var. Bu listeyi paylaşmıştım zaten. Arkasında da temasını anlatmıştım. Neden bu hisselerin önümüzdeki dönemde iyi gitme ihtimalinin olduğunu düşündüğümüzü yazmıştım ve bunların içinden de Arcosa'yı seçmiştim. Onun da dinamiklerini burada işte detaylarıyla anlattım. Şimdi oraya girmeyeceğim. Ama dediğim gibi diğer Arcosa, şuradaki Arcosa diğerlerine göre market cap'i, piyasa büyüklüğü en büyük olan hisse değil. Veyahut da hepsine göre en fazla kar edeni de değil. Veyahut da en az borcu olan da değil. Ama o yazıyı şöyle bir gözden geçirirseniz göreceksiniz. İşte bir kriterde öbürlerine göre biraz iyi, öbüründe biraz daha iyi derken optimize ettiğimizde Arcosa iyi bir seçim gibi gözüküyordu ve orada Arcosa'yı daha çok ön plana çıkarmıştım. Ama arzu edenler buradaki diğer hisselere de bakabilirler. Bunların bazıları gayrimenkul başlı başlığı altında, bazıları sanayi altında gözüküyor ama bunların hepsi aslında altyapı inşaatı işindeler. Ayrıca yine burada altyapı inşaatı işiyle ilgili olarak 3 tane de ETF ekliyorum buraya dikkatimizde bulunsun diye. Zaten şurada işte görülüyor iShares, SPDR ve yine iShares'in. Bunlar Amerika'nın en büyük ETF yöneten şirketleri. Dolayısıyla baktığımızda hepsinden ufak ufak yine değerlendirilebilir. Şöyle bir Arcosa'nın şeyine, grafiğine isterseniz bir bakalım. Arcosa'da da Covid sonrası düştükten sonra çok daha hızlı bir, Vulcan'a göre çok daha güçlü bir kalkış var. Çünkü Covid öncesindeki seviyelerinin çok daha üzerine çıkmış. Yani 50 dolardan yaklaşık 70 dolarlara falan gelmiş gibi gözüküyor. Yalnız burada başka bir konu var dikkatimizi çeken. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir konsolidasyon bandı söz konusu. Ve oldukça geniş bir bant. Yani yine işte şu dipten yukarıya baktığınızda %20 fiyat farkı var. Yani siz malı şurada aldığınızda %20 aşağı gelirse evet aslında tehlikeli range'de, tehlikeli aralıkta değilsiniz. Ama çünkü siz bunu 4 sene için, minimum 4 sene için alıyorsunuz ve oradaki hareket marjı hala tanımlanabilir aralık içerisinde ama insanın tadı biraz kaçar. O yüzden bunu daha çok ya aşağıya geldiği zaman toplamaya çalışmak lazım veyahut da Şöyle olduğu zaman, bakın güzel bir örneğini size göstereyim burada. Şurayı şöyle büyütürsem eğer veyahut da şu gördüğümüz kısmın şurası olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şöyle olduğunu düşünelim. İşte şunun gibi bir breakout dedikleri yukarı doğru bir patlama veyahut da daha küçük küçük de olabilir. Şuradaki gibi de olabilir. Bakın şöyle göstereyim. Mesela burada da şöyle tanımlı bir şey var değil mi? Görüyorsunuz üst limit, alt limit. Burayı da şöyle kırdığı zaman, yani üzerinde kapanış yapıp işte 1-2 günlük üzerinde kapanış yaptıktan sonra siz kırış geldi diye düşünmelisiniz. Ve o zaman şuranın efendime söyleyeyim dedik ya diplerde toplamaya çalışacağız ya da burayı kırdığını gördükten sonra 2 gün falan buranın üzerinde işlem gördükten sonra alıma bakmak lazım bu hisseleri. Yine listeye dönersek listemiz burada. İsimlerini yine tek tek saymıyorum ama bununla ilgili yazıyı şeyden okumanızı öneririm. Tradeall.com'dan ilk demin gösterdiğim yerden okumanızı öneririm. Peki ne yaptık? İnşaat malzemelerini konuştuk. İnşaat işlerini konuştuk. Bir de onun üstüne iş makinelerini konuşalım. İş makineleriyle ilgili konuyu da yine arzu edenler şuradan bakabilirler. Yine burada temel analiz başlığı altında 29 Ocak tarihinde buraya koyduğumuz bir yazımız var. Caterpillar'ın bilançosu gelmişti. O bilanço üzerinden yorum yaparak bir takım şeyler yazmıştık ve ayrıca da ek olarak Terex Corporation, Astec Industries ve CNH Industrial hisselerini de burada önermiştim. Şimdi yeni durumda buraya iki tane daha hisse ekledim. İşi biraz daha küresel baza getirmiş oldum. Bir Volvo, bir de Komatsu'yu eklemiş oldum. Biliyorsunuz bunlar da her inşaatta göreceğiniz çok büyük, çok kaliteli, güçlü iş makineleri yapan şirketler. Bunların da iyi performans göstermesi, önümüzdeki dönemde satış rakamlarının özellikle iyi olması gerekiyor. Tabii bunu şimdi söylerken şunu da burada dipnot olarak düşeyim. Bu destek paketinin finansmanı da bir önceki 1.9 trilyon dolarlık gibi kamudan karşılanmayacak. Yine bu şirketlerden gelecek olan vergilerden karşılanacak ve %21 olan kurumsal ve kurumlar vergisini %28'e çıkartacaklar. Dolayısıyla o şekilde baktığınızda bazen biraz şirketlerin bu hisse performansında çok süper etkisi olmayacak bir gelişme bu. 3 aşağı 5 yukarı belki örtüşebilir pozitiflerle negatifler. Ama ben tahmin ediyorum ki ilk baştaki sallantıya neden olacak bir şey. Ondan sonrasında piyasa hepsini faktörize edip yukarı gidişe katılacaktır diye düşünüyorum. Şimdi iş makineleri tarafında dediğim gibi Caterpillar var, Volvo, Komatsu, CNH Industrial, Terex, Astec Industries. İsterseniz şuradan bir de Caterpillar'a şöyle bir bakalım.
Gördüğünüz gibi burada da son derece sıkı bir yükseliş var. Covid döneminde hisse yaklaşık olarak 145 dolarlardayken şu anda 230 dolar civarında, son derece güçlü bir trend. Çizdiğimiz zaman şimdi burada aslında çok çizmeye gerek yok ama son derece güçlü bir hareket olduğunu görüyorsunuz. Yalnız burada daha dikkatli bir şekilde baktığımızda son dönemdeki şeyin eğrini, kanalın bu şekilde daraldığını görüyoruz. Bu daralan kanal çok iyi bir şey değildir. Ya yukarı ya aşağı doğru hızlı bir hareket gelecek demektir. Biraz izleyerek bakmakta fayda var. En son buradan Terex'e şöyle bir daha bakalım. Terex Corporation'a bakalım. Gördüğünüz gibi burada da sıkı bir hareket var ama şuradaki satışın biraz daha derince gelmiş olması ve tekrar yukarıya toplamaması bu tür hisselerde biraz daha kırılganlığın relatif olarak diğerlerine göre daha fazlaymış gibi görünmesine neden oluyor. Bu şeyleri, bu hisseleri portföye alırken biraz daha yakından izleyip zamanlamasını iyi yapmak lazım. Belki burada şöyle bir işlem bazı oluşuyor olabilir. Şöyle hatta burayı biraz daha sol tarafa doğru getirirsem göreceksiniz. Şurada da çalışan bir baz var. O nedenle yine burada ya burayı kırdığında yetişip yakalayıp almak lazım bu hisseyi ya da aşağı çekildiği zaman alışa geçmek fayda olacak diye düşünüyorum. Son olarak burada elektrikli araçlar tarafında zaten burayı biliyorsunuz, yani yayınlarımızda ve yazılarımızda bunlardan sıkça bahsediyorduk ve burada özellikle Çinli şu NIO, Xpeng, Li Auto gibi Çinli arabalarda, elektrikli araçlarda çok ciddi bir kar realizasyonu olmuştu. Şöyle ki hemen bakalım mesela NIO'ya bakalım. Tabii şöyle, burada gelen satışlar işte en zirveden en dibe çektiğiniz zaman %52'sini kaybetmiş NIO. Ama şunu unutmamak lazım. 2020 senesi içerisinde aynı hisse işte averaj bir şey çiziyorum. %2812 değer kazanmış. Sonra da o değerinin %50'sini kaybetmiş. Tabii ki büyük hareket ama ya bu şuradaki gücü gösteriyor ve bu hareket sadece NIO'da yok. Baktığınız zaman Xpeng'de de var, işte Tesla'da da var, Workhorse'da da var. Ne arıyorsanız hepsinde var. Sadece şurada sıkı bir kar realizasyonu oldu. Görüyorsunuz işte 200 günlük hareketli ortalamanın çok az üzerinden tepki buldu. Yine aynı şekilde tepki buldu ve dün de güzel bir rally var. Bunu açıp baktığınızda Xpeng'de de böyle bir durum söz konusu. Göreceksiniz. Şurada yine yukarı doğru bir hareket var. Burada da işte 19 dolarlardan 70 dolarlara giden bir hisse var falan. Baktığımız mı zaten şeyin ekstra karlılığı fazlasıyla geri vermiş ve buradaki zayıf elleri çoktan kırıp atmış bir piyasaya bakıyoruz. Dolayısıyla bundan sonrasında muhtemelen yani şuradaki gibi hızlı olacağını tahmin etmem ama Biden'ın planında şöyle bir şey var. 2030 sonuna kadar 500 bin tane şarj istasyonunu yapacaklar.
şarj istasyonu yapılması gerekiyor. Verilen söz bu. Baktığınız zaman bu inanılmaz bir rakam. 500 bin tane şarj istasyonu eğer planı varsa o zaman siz kaç tane araç piyasada trafikte kaç tane araç beklediklerini siz düşünün. Bu arada şarj istasyonu dediğimizde aklımıza gelmesi gereken hisselerden bir tanesi de daha önce bizim de önerdiğimiz Blink hissesi. Görüyorsunuz burada da çok sıkı bir hareket var. Şöyle çok basitçe geçen Kasım'dan itibaren, Ekim'den itibaren baktığımızda %800'e yakın bir kar yapmış. Ondan sonra da oranın o hareketin tepeden %60'ını geri vermiş. Yine çok ciddi bir işte bu şuralarda mal alan, o 50 dolardan alan adam yani burada 30 dolara kadar bunu tutmamıştır, 25 dolara kadar. Orada zayıf elleri yine ayıkladıkları bir durum oldu. Bundan sonrasında özellikle bu batarya istasyonlarında, batarya üreticilerinde çok ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Ama unutmayın dediğimiz gibi bunlar yani dün mesela burası %10 gitti bu Blink. %10, 12 falan gitti. Ama her gün böyle olacak diye bir şey beklemiyorum. Gitse tabii ki çok iyi ama yani bu önümüzdeki 4-5 senenin şeyi. Yani eğer beklendiği gibi olursa şu anda 40 dolar ortalamadan olan hisse 4-5 sene sonra tahmin ediyorum ki piyasa varlığı, bu elektrikli arabaların piyasa varlığının yaklaşık 10 katına kadar çıkacağını düşünürsek bunun fiyatının da çok rahatlıkla 400-500 dolara gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Ama bunu tabii ben analist değilim, sektör analisti. Onun için matematiksel olarak hesaplamış değilim. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca en son olarak şeyi de söyleyeyim. Şöyle yine burada sorular çok geldiği için söylüyorum. Otonom sürüş ve elektrikli araç ETF'leri var. Biliyorsunuz Global X'in Autonomous and Electric Vehicle ETF'i diye geçiyor. KraneShares'in Electric Vehicle diye geçiyor. Birisi Driv, birisi Cars. Baktığınızda bunları da elektrikli, sadece elektrikli araba değil ama otonom sürüş işi de var. Şimdi otonom sürüş dediğinizde yalnız şurada gördüğünüz elektrikli arabaların haricinde bunun içine Hyundai de girer, Nvidia da girer. Niye? Çünkü çip yapıyor, yazılım yapıyor, navigasyon sağladığı için işte bir sürü başka şirketler giriyor, Apple giriyor, Amazon giriyor. Dolayısıyla baktığınızda şu ETF'lerin içinde çok daha fazla teknoloji ağırlıklı şeyler olacak, hisseler olacak. Ama genel olarak bunlar da hani önümüzdeki trend bazında baktığınızda önümüzdeki dönem için iyi performans gösterecek hisseler gibi gözüküyor. Şimdi Biden paketiyle ilgili bu yayını bitirmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Bu yayında içermediğim iki tane benim dikkatimi çeken, hatırlayabildiğim şu anda iki tane konu var. Bir tanesi yeşil enerji hisseleri. Yeşil enerji hisseleri nispeten çok küçük piyasa büyüklüğü olan Ve biraz kredi varlığı itibariyle faize hassasiyet gösterebilen şirketler ama çok büyük destek alacakları için bunların birçoğu çok iyi gidecektir. Ama içerisinden doğru seçim yapmak çok detaylı bir çalışma gerektiriyor. Henüz öyle bir çalışma yapamadığımız için burada içermedim. Ama daha sonraki yayınlarda bunu paylaşırız diye düşünüyorum. Geldikçe bu yayına güncelleme de yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer konu da sağlık ve yaşlı bakım konusundaki işte engellilere bakım, engellilere bakım diyelim, onunla ilgili yapılacak destek paketiyle ilgili oradan kimler fayda elde eder konusu. O da daha uzun süre alacak bir araştırma istediği için ona henüz yetişip yapamadık ama yapabildiğimiz zaman tekrar onu da sizlerle paylaşacağız. Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkür ederiz vakti için. Sağlıkla kalın.